Merhabalar efendim. Silsile-i Aliye büyüklerinden Seyyid Mazhar-ı Canı Canan Hazretleri var. Çok büyük bir zat. Bu zat buyuruyor ki, insanlar dünyada Allahu Teala'ya hep dua etmelidir. Duayı her zaman yapmalıdır. Sadece namazlardan sonra değil, namazların haricinde de sürekli dua etmelidir. Peki duaların karşılığı nasıl alınır? Üç türlü alınır buyuruyor. Veresiye, peşin, taksitli. Peki nasıl oluyor bu peşin, veresiye, taksit? Peşin demek şöyle demek. <clears throat> Dua ettiğiniz zaman, yani bir Müslüman dua ettiğinde ertesi gün, 2 gün sonra, 3 gün sonra, bir hafta sonra duanın yerine geliyorsa, bu duayı Allahu Teala kabul etti de yerine getirdiyse, hacetine kavuştuysan bu peşindir. Peki veresiye ne demek? Allahu Teala dünyada o duanın karşılığını vermez fakat ahirette verir. Mahşerde verir, kabirde verir, cennette verir. Bu da veresiye. Peki bir de taksitli var. Taksitli nasıl oluyor? Taksitli de şöyle oluyor. Bir Müslüman dua eder fakat Allahu Teala kendisine gelecek bir takım kazalar, belalar, felaketleri siler. Onu yok eder. İşte bu da taksit taksit. Dünyada taksit taksit bir bela gelmez, bir kaza başına gelmez, bir felaket gelmez. O insan da zanneder ki benim duam kabul olmadı. Hiçbir duayı Allahu Teala geri çevirmez buyuruyor. Biz dua etmeye devam edeceğiz. Rabbimiz ister peşin kabul eder, ister veresiye, ister taksitli. Hepsine razıyız. Yeter ki samimiyetle, canı gönülden, içtenlikle, çölde susuz kalmış bir kimse, 3 gün susuz kalmış bir kimse suya kavuşunca nasıl suyu arzu eder isterse, Rabbimizden de öyle arzulu istersek Cenab-ı Hak muhakkak bunun karşılığını yaratacaktır.